Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün yine Raid Shadow'da bir clan boss takımı yaptık. Onu inceleyeceğiz. Gayet basit, kolay bir takım eğer elinizde kule yanına Cardiel varsa. Şimdi aslında Cardiel'i açık konuşmak gerekirse 176 hızla kullanmayı gerçekten hiç istemem. Ama elimde bu takımı oluşturabilecek başka bir hero olmadığı için kulenin yanına ölümsüz yapabileceğim başka bir kahraman olmadığı için geçici olarak böyle bir çözüm ürettim arkadaşlar. Kule Cardiel'le daha önce yapan da göremedim. Yani Demitya, arayıcı vesaire, hani Batman'e çevirmişler falan filan ama bir şekilde sadece ikisinin bulunduğu bir takım göremedim. Helikat'la yapan çok var. Helikat'ın kalkan skillini kullanarak. Onlardan biraz denedim ama maalesef o sırada boşa gümüş harcadık arkadaşlar. Çünkü bu takım aslında tekrar canlandırma üzerine kurulu bir takım oldu. Birazdan göreceksiniz zaten. Stun target ölüyor, tekrar canlanıyor. Ölüyor, tekrar canlanıyor. Şimdilik AUX yaptık. Zaten en yüksek hızda da kuleden sonra o var. Onun dışında gerçekten şu hızları bu kadar düşürmek için uğraştım. Yani 240 hız vardı bunlarda da. Daha öncesinde 220-240 civarlarında hız vardı. Bir dünyada zaten itemi toplamıştık, zor toplamıştık, onları da sattık yani. Bakalım ne olacak diye. Peki itemlerimiz şu an kötü. Onu söylemekte yarar var. Bunun dışında AUX'ta ve Anax'ta, Anax zaten 40 level hala. İkisinde de ustalık mevcut değil. Sadece şu üç arkadaşta ustalık mevcut. Hızlara bir bakalım. Stun target'ımız 209 hızda. Yani arkadaşlar bunda sadece normal zehre destek vermesini istedim. Diğerlerine gerek yok AUX'ta. Onun dışında şöyle bir durum var. Yani şu an yeşil harici çalıştırabiliriz bu clan boss'u. Yeşilde ilk önce Cardiel başlamadığı için, bizim hedefimiz başladığı için hız azaltmadan sonra biraz sorun olabilir diye düşünüyorum. Ama zamanla çözebiliriz de bilmiyorum. Bunun dışında buraya kırmızı koyduğumuzda ne çalışacaktır? Kırmızı da çalışabilir. Kırmızının yanında mavi de çalışmaz. Mavi de çalışmaz. Yeşil de zaten çalıştıramıyoruz. Mavi de çalışması için de buraya Anax'ı lider yaparsak veya farklı bir hero olursa yeşil bir hero, onu da koyabiliriz. Değişimli bir şekilde. Zaten çok bir şey kasmadık <laughs> gördüğünüz gibi yani. Basit bir şekilde koyuyoruz direkt olarak.
Bundan sonra da ne olacaktır? Mavide, kırmızıda ve morda çalışan bir clan boss elde edeceğiz arkadaşlar. Peki bakalım. 209 bizim hedefimiz. Cardiel 176. Yani buraya herhangi bir dezavantaj bloklama olmaz arkadaşlar. Neden? Biz burada aslında Cardiel'in ölüm sonrası canlanma özelliğini kullanıyoruz. Bunun için şey yapabilirsiniz. Yani takımı değiştirip eziyet dümeni ile ilgili bir video çekmiştim. O takımın aslında biraz uyarlanmış hali. O takımı kurabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceki videolarımda görebilirsiniz. Kuleye baktığımız zaman 245 hız en hızlı arkadaşımız bu. Draco'muz yine bir zehirci, 177 hız. Gerçekten bu hızlara getirmekte daha can sıkıcı biliyorum. Fakat bir süre idare edeceğiz arkadaşlar. 174 hızda diğer bir DPS'imiz arkadaşlar. Peki başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, 27 DK vurmuşuz. Bu 3G demek oluyor. Aslında yine burada ne olacak? İki hero'muz ustalıksız. Aux ve Anax. İkisine ustalık açıldığı zaman muhtemelen 30-31'lere 32'lere çıkacaktır. Ardından itemlerle vesaire item yükseltmeleriyle de 2K'ye düşecektir arkadaşlar. Bunun dışında yine birçok farklı varyasyona gidebilir tabii. Örneğin arayıcı gelirse farklı bir varyasyon, insan yiyen gelirse farklı bir varyasyon, dökümcü, kafa parçalayan, Demitya. Bunların herhangi bir geldiğinde farklı bir varyasyona gidilebilir veya hasarı arttırabilecek, çok fazla arttırabilecek hangi yeri olabilir? Şişko olabilir. Çünkü bir karşı saldırı daha demek bu. HP yanı demek gibi gibi arkadaşlar. Aslında toprak büyücüsünü de denemek istiyorum AUX yerine. Fakat şöyle bir durum var. Bildiğiniz gibi kule takımı, yani hasar blok takımı. O yüzden çok fazla etki edeceğini düşünmüyorum. Hasar alması lazım. Sadece belki yem olarak toprak büyücüsünü kullanırsam ne kadar etki eder onu da denemek lazım bir ara diyebilirim arkadaşlar. Şöyle hesaba baktığımız zaman da böyle bir hesap arkadaşlar. Epiklerimiz de şurada diyebiliriz. Evet. Peki bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer çekilişe henüz katılmadıysanız iki tane güzel çekilişimiz var. Birinde gelin, birinde damat başlangıçlı. Onu da atlamayın derim. Bu hesapla da ilgilenen olursa ben biraz daha tekkeye kadar düşürmeye çalışacağım gerçi ama yine şu anki haliyle de ilgilenen olursa raid_adventure Instagram adresinden bana ulaşabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.